Emirdağ Belediyesi Zabıta Amirliği tarafından basın açıklamasıdır. Son zamanlarda ülke genelinde tek bir gündem var. Ekonomi. Gerek mutfak ihtiyaçları gerekse ev ihtiyaçları için fiyatlar artmış durumda. Dövizin de düşmesiyle fiyatların aşağı çekileceğini umuyoruz. Geçen hafta Salı günü Belediye Başkanımız Sayın Serkan Koyuncu bizzat kendisi bir zabıta arkadaşımızla beraber market fiyat kontrolüne çıktı. Hatta bir marketin denetimi sırasında bizzat bölge müdürüyle görüşmüş, vatandaşlarımızın mağdur olmaması adına fiyatları düşen ürünlerin etiketlerinin değiştirilmesini rica etmiştir. İndirim ertesi gün etiketlere yansımıştır. Buradan hem başkanımız Serkan Koyuncu'yu hem de o marketin bölge müdürüne teşekkür ederiz. Zabıta amirliği olarak yıl içerisinde her hafta etiket ile kasa uyumu denetimi zaten yapılıyor. Fakat şu sıralar denetimlerimizi arttırdık. yirmi beş Aralık tarihinde, yani geçtiğimiz cumartesi günü bütün zabıta personellerin katılımıyla ilçemizde bulunan her bir markete denetim yaptık. Denetim sonucunda üç markete ceza kesilmiştir. Örnek verecek olursak, vatandaş X markette bir balı reyondan otuz altı doksan beş T L'lik etiket fiyatını görüyor. Kasaya gittiğinde kırk dört nokta doksan beş T L fiyatıyla karşılaşıyor. Bu durum kanunen yasaktır. Zabıta amirliği olarak biz bu gibi durumların takipçisiyiz. Vatandaşlarımızın yanındayız. Vatandaşlarımızdan da tek istediğimiz bu gibi durumlarla karşılaştıklarında lütfen bizi bilgilendirmeleridir.
Kiloluk pirinç. Fotoğrafını çekelim.
Bir saniye.
beş kilogram şeker. İndirimli fiyatı otuz dokuz doksan beş. Şu buğday unu on kiloluk. Tabi markası çıkmamış. İşte mesela müşteri de buradan mesela hangisinin olduğunu göremez. Yani şeylere basarken, etiketlere basarken normal etiketin bak şu an mesela şu yetmiş dört hangisinin geçerli? Markası yazmıyor, çıkmamış. beş litre yüz otuz dört nokta doksan. Not aldık mı? Şunu alalım bir tane.
Aldım abi.
Şurada not fotoğrafı çekelim şunu. Medium boy otuz sekiz nokta doksan.
Şöyle koyalım ya.
yedi yüz gram kaşar peyniri kırk dokuz nokta doksan.
doksan.
bir kiloluk beyaz peyniri altmış bir doksan beş.
İkinci ayın on beşi iki bin yirmi iki.
İndirimde dediğim gibi arkadaşlar, bu indirimin içine koymuş olduğunuz etiketler bak yani hiçbir şey okunmuyor. Yani bunlar okunacak şekilde olursa bak hangisi ne kadar olmuş? on üç doksan.
on üç doksan.
Toz dört kilogram. dört kilogram elli dokuz doksan.
elli dokuz doksan.
No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar.
Tamam, fiyatlarımızda şu an e, sıkıntı yok. E, sadece etiketlerle ilgili dediğim gibi biraz daha dikkat ederseniz hem çıkartırken e, düzgün çıkmasına dikkat edelim.
Sadece etiketler.
Bir de okunacak şekilde yerleştirirsek e, ona dikkat edersek. Hanımefendi, bunun etiketi nerede? Domatesin fiyatı dört doksan.
Yazalım.
otuz beş yetmiş T L.
yetmiş. Bütün piliç yirmi üç doksan. yirmi üç doksan yaz abi. Peynir yedi yüz elli gram otuz üç elli. bir kilogram kaşar elli dokuz doksan. otuz dokuz elli. Çay yirmi dokuz elli. Toz şeker beş kilogram otuz dört doksan. üç doksan makarna. Makarna beş elli. Nohut on yetmiş beş. Fasulye on üç yetmiş beş kuru fasulye.
No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star.
İki adet ürünümüzde fiyatlarla kasa tutmuyor. Yok abi. Kağıt havlu elli, on ikili elli dört doksan. Tuvalet kağıdı otuz ikili elli dokuz doksan. Bisküvi yirmi beş doksan abi. sekiz yirmi beş. Elma sıkma sekiz doksan beş. Çekirdek sekiz kırk beş. Satış fiyatı on dokuz doksan. T K K ağın leblebi. dört çarpı yetmiş gram dokuz doksan beş. kırk dört doksan beş küçük olan.
Kaç gramlık?
Kaç gramlık bu? dört yüz elli gram.
Asma.
Sade tahin helvası on dört doksan beş. Dana kuşbaşı kavurma konserve altmış altı doksan. Doğru mu abicim? Evet, otuz sekiz doksan yumurta otuzlu. kırk dokuz doksan. sekiz yüz elli gram hatta. Kendi balı. Ayçiçek yağı Teneke yüz on beş doksan. Çiçek yağı beş kilogram. Plastik yüz on nokta doksan. beş kilogram zeytinyağı iki yüz otuz dört doksan. Kırmızı mercimek on iki doksan. Şeker fasulye yirmi bir elli. otuz üç doksan. Pilavlık bulgur yedi yirmi beş.
I said I'm moving too far. Get to class.
Altıdan altmış altı doksandan elli altı doksana düşüyor.
No, there ain't no stopping us.
otuz iki elliden yirmi altı doksan beşe düşüyor. Küçük süt iki kırk. Mağaza ürünü kaşar altmış bir elli bir kilogramı. doksan beş şeker. Tiryaki otuz dokuz elli. Karadeniz çayı yirmi dokuz doksan beş. iki litre yüz yirmi sekiz doksan. Zeytinyağı.
Tamam.
Arpa şehriye. Firmanın kendi ürünü üç doksan. Mağazanın kendi ürünü yirmi iki kırk beş. Dermaton fasulye. Pilavlık bulgur on doksan beş abicim. Kendi ürünü Osmancık pirinç on iki otuz beş.
Pirinç mi?
altmış dört doksan beş.
Söke beş kilogram.
beş kilogram un. Firmanın kendi ürünü beş doksan beş.
Ne o abi?
Fasulye konserve bin altı yüz elli gram tukaş salça yirmi bir doksan beş. Marka hindi kilogram otuz sekiz doksan. kırk iki yetmiş beş altılı havlu kağıt yüz otuz bir elli otuz ikili.
No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star.